Y'yi seçiyorum arkadaşlar. Yerine koyma metodunda istediğimle çekebilirim. Ben birinci denklemde y'nin katsayısı bir. O yüzden onu çekiyorum. Neyse onu direkt yazayım. beş x artı y eşittir eksi beş. Y'yi yalnız bırakmak için beş x'i karşıya atıyorum. Y eşittir arkadaşlar. Eksi beş x eksi beş oldu. Birinci denklemden çektiğim bu y'yi ikinci denklemde yerine yazıyorum. Adı üstünde yerine koyma metodu zaten. Birinci denklemde çektiğim bu y'yi ikincisinde yerine yazıyorum. Eksi iki x artı üç. Y gördüğüm yere artık neyi kopyalayıp yapıştırıyorum arkadaşlar? Eksi beş x eksi beşi kopyalıyorum, yapıştırıyorum y gördüğüm yere. Eksi beş x eksi beş. Bunu y yerine yazdım. Eşittir on dokuzmuş. Şimdi parantezi açıyorum. Eksi iki x eksi on beş x eksi on beş eşittir on dokuz. Burası eksi on yedi x yapıyor. Eksi on beşi karşıya artı on beş olarak atarsak on dokuz artı on beş otuz dört oluyor. Her iki tarafı eksi on yediye bölersek buradan x eşittir eksi iki geliyor arkadaşlar. X'i bulduk. Zaten y'nin x'e bağlı değerini biliyorduk şurada. O zaman y'yi bulmak için de x gördüğümüz yere eksi iki yazıyoruz. on eksi beşten y de arkadaşlar bakın beş oldu. Çözüm kümesini yazıyoruz. Önce x'i sonra y'yi yazacağız. Sıralı ikili çünkü. Çözüm kümesi eksi ikiye beş bulunur. Bu doğrular kesişiyorlar mı? Yoksa paraleller mi? Yoksa çakışıklar mı? Bunları nasıl ayırt edeceğimizi öğreneceğiz. Örnek diyoruz. Bakalım nasıl ayırt ediyormuşuz bunları arkadaşlar. Biraz uzun sürdü. Ben bunu kopyaladım zannediyorum. Kopyalamamışım. Şu.
Sorumuz bu. Yazalım soruyu. Neymiş bakalım sorumuz? X artı y eşittir beş, üç x artı üç y eşittir on beş. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulup çözüm kümesinin grafiksel yorumunu yapınız demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl bir grafiksel yorum yapacağım. Öncelikle bu denklem sistemini çözüm kümesini bulup demiş. Yani çöz demiş. Çözüyorum. X artı pardon. X artı y eşittir beş. Bir de üç x artı üç y eşittir on beş. Yok etmeyi daha çok sevdiniz sanırım. Bir üsttekini eksi üç ile çarpıp x'leri yok edeceğimi düşünüyorum şimdi. Eksi üç x eksi üç y eşittir eksi on beş. Bir de üç x artı üç y eşittir on beş oldu. Taraf tarafa topladığım zaman eksi üç x artı üç x gitti. Aa, eksi üç y artı üç y de gitti. Aa, on beş ile on beş de, eksi on beş artı on beş de gitti. Burada da sıfır kaldı. Burada da sıfır. Arkadaşlar sıfır eşittir sıfır nedir? Doğru bir ifadedir. Değil mi? Doğrudur. sıfır sıfıra eşittir. Doğru bir ifade olduğu için nedir? Çözüm kümesi tüm reel sayılardır. Biz hani denklem çözerken de böyle üç senaryo görüyorduk hatırlarsanız. Ondan sonra demek ki bu da arkadaşlar o senaryolardan biri. E çözüm kümesinin tüm reel sayılar olması ne demek peki? Şu demek. Bizim bu doğrular az önce kalemle gösterdiğim gibi bizim bu doğrular demek ki arkadaşlar çakışıkmış. Yani üst üste gelmişler. Şöyle. Sonsuz tane noktada kesişmişler. Tamam mı? Bu doğrular grafiksel yorumunda yapıyorum. Bu doğrular çakışıktır. Evet, şimdi bu denklem sistemini arkadaşlar birlikte çözelim. üç x eksi y eşittir üç. Bir de x artı iki y eşittir sekiz. Burada yok etme metodunu kullanacağım. Sizce hangisini yok edeyim çocuklar?
Hangisini yok edelim gençler? X'leri mi yok edelim? Bak üç x'e bir x, y'leri mi yok edelim? Eksi y'ye artı iki y. Sanki yukarıdaki denklemi sadece iki ile çarparsam zaten eksi iki y artı iki y olacağı için yukarıdaki y'ler, pardon, denklem sistemindeki y'ler gidecek. iki ile çarptığımda altı x eksi iki y eşittir altı ve x artı iki y eşittir sekiz olduğunu görüyorum. Taraf tarafa topladığımda yedi x, şunlar gitti. yedi x eşittir altı, sekiz, on dört. Her iki tarafı yediye böldüğümüzde arkadaşlar x eşittir iki. X'i bulduk iki diye. O zaman herhangi bir yerde x'i yerine yazalım ve y'yi bulalım. Burada yerine yazmak işime geldi. Çünkü x'in katsayısı bir. iki artı iki y eşittir sekiz. ikiyi karşıya attım. iki y eşittir altı. Her iki tarafı ikiye böldüm. Y eşittir üç oldu. Ha, şimdi bu ne demek? Biz çözüm kümesi bulduk bir tane. Çözüm kümesi ikiye üç. Bu şu demek arkadaşlar. Bu denklemlerin taşıdığı doğrular, birisi bu olsun atıyorum. Diğeri de bu olsun. Bir noktada kesişmişler ve bu kesim noktası da ikiye üçmüş. Bu demek. Grafiksel yorum olarak da bu doğrular kesişir. Hatta iki virgül üç noktasında kesişir. Hemen onu da yazalım yorum olarak. Bu doğrular iki virgül üç noktasında kesişir. Yorumu da budur. Bunu yapınız demiş arkadaşlar. Hemen önce çözüm kümesini bulmak adına yukarıyı üç ile çarpıyorum. Çünkü artı üç x eksi üç x birbirini götürecek. Bunu artık gözlemleyebilmemiz lazım. üç x eksi üç y eksi on sekiz eşittir sıfır. Aşağısı da arkadaşlar eksi üç x artı üç y artı on iki eşittir sıfır oldu. Bunları taraf tarafa topladığımda yok edeceğim x'ler var diye düşünürken bir de bakıyorum y'leri de yok etmişim. E ne oldu? Eksi on sekiz artı on iki eksi altı oldu arkadaşlar. Sol taraf eksi altı, sağ taraf sıfır oldu. Eksi altı sıfıra eşit olabilir mi?
Böyle bir şey var mı? Hayır, yok. Bu yanlış bir durum. Yanlış ifade. Yanlış ifade olduğu için çözüm kümesi boş küme. Bu ne demek peki? Şimdi bizim doğruları taşıyan bu denklemler, şu denklem atıyorum x eksi y eksi altı eşittir sıfır doğrusuna eşitmiş. Bir tane daha doğru çiziyorum. Bu doğru da arkadaşlar, biraz daha paralel olmasına çalışayım. Bu pembeyle çizdiğim doğrum da eksi üç x artı üç y artı on iki eşittir sıfır olsun. Bakın bunlar birbirine paralel olduğu için hiçbir ortak noktaları hiçbir zaman olamayacaktır. İşte bu yüzden çözüm kümeleri boş kümedir. Yazalım hemen altına. Bu doğrular paraleldir. Bu doğrular paraleldir. Hiçbir zaman kesişemeyecekleri için, hiçbir zaman kesişemeyecekleri için çözüm kümesi boş küme olur. Olduğunu bulmak için daima böyle denklemleri uzun uzun çözecek miyiz? Bunun bir kısa yolu yok mu? Dediğinizi duyar gibi oluyorum. Muhtemel vardır. Ben de böyle bir şey söylüyorsam. Hemen bir not yazalım. Şimdi iki tane doğru denklemi verilse ve biz bu doğru denklemlerini çözmeden de konumlarını belirleyebiliyor muyuz? Bir bakalım. A x artı B y artı c eşittir sıfır. Diğeri de D x artı E y artı f eşittir sıfır. Denklemleri için üç tane durum vardı hatırlarsanız değil mi arkadaşlar? Ya kesişiyorlar, ya paraleller, ya çakışıyorlardı. O zaman şöyle başlayalım biz. Eğer e, A bölü D, yani x'lerin katsayıları oranı, y'lerin katsayıları oranı ve sabit sayılar oranı hepsi birbirine eşitse, yani bu doğrular birbirinin katı olarak verilmişse, ilk örneğimiz onunla ilgiliydi. Bu doğrular çakışıktır deriz. Bu doğrular çakışıktır. Çakışıklarsa nedir arkadaşlar? Çözüm kümeleri tüm reel sayılardır. Biriniz yoklamayı alın arkadaşlar hemen. Süremiz dolmak üzereymiş. Kim alıyor yoklamayı? Öykü alır mısın?
Öykü yok mu sınıfta? Varmış. Ya da kim alabilir? Çabucak hadi biriniz ben alabilirim deyin.
Ben alayım mı hocam?
Al Feride. Al tatlım.
Ben aldım hocam.
Tamam. Birisi almış. Atın hemen gruba. Arkadaşlar x'lerin katsayıları oranı y'lerin katsayıları oranına eşit. Ama bu defa sabit sayılar farklı ise bu doğrular paraleldir. Bunu yazıp bitireceğim. Bu doğrular paraleldir. Paralelse hiçbir noktada kesişmeyecekleri için çözüm kümeleri boş kümedir. Ve son olarak eğer A bölü D B bölü E'den, yani x'lerin katsayıları oranı y'lerin katsayıları oranından farklı ise bu doğrular bir noktada kesişir. Bir tek değil. Bir tek noktada, onu da yaptık. Noktada kesişir. Evet.